Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Hande Erçel yepyeni görüntüleriyle gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den gelen çılgın, eğlence dolu görüntüler herkes tarafından merakla izlenmekte. Sizlerin de çok sevdiğiniz Hande Erçel'in yepyeni projeleri, muhteşem davetleri, partileri bitmek tükenmek bilmiyor. Sizler için Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri paylaşmaktayım. Daha da güzel görüntülerimiz birbirinin ardınca geliyor. Hande Erçel'den gelen yepyeni kareleri severek paylaşmaktayım. Muhteşem pozları, göz alıcı görüntüleri herkes tarafından severek karşılanıyor. Sizler için daha da güzel ve çok özel görüntüler paylaşmaya devam edeceğim.